2000 abone de söyleyeceğim. En sevdiğim renk siyah. En sevdiğim FNAF karakteri belli, Lefty. İstanbul'da yaşıyorum ama Bartınlıyım. Bilmiyorum, karar veremiyorum ya. Dersleri karıştırma lan. Yani YouTube kanalımı ilk açtığımda adım gene Türk Lefty'ydi yani. Çok bir değişim yok. Ekmek nimettir ama sarmayı daha çok seviyorum. Komik videolar arada sırada atıyorum.
Senin soruya soruya tükür.
Ekipte ilk kimle mi tanıştın? Dur düşünüyorum ya. He, benim ayrı bir ekibim vardı. Bu ekibe katılmadan önce virüslü Agi Agi diye biri vardı. İlk onunla tanışmıştım da o eski ekip. Bu ekipte FNAF Springtrap. Evet, aynen Springtrap. Senin hakkında düşüncem videoların mük. Sevdiğim FNAF oyunu FNAF 1. En sevmediğim FNAF oyunu zaten Security Breach, aşırı dandikleşti. Ha. O soru sıkıntılı. Ne olabilir? Bonnie ya, Bonnie, aynen Bonnie. En sevdiğim ikinci FNAF karakteri zaten aynen kesin Bonnie. En sevmediğim animatronik Nightmare Chica, FNAF 4 çok uğraştırıyor. En kolay FNAF oyunu tabii ki de FNAF 1. En zor FNAF oyunu
UCN 50'de 20.